Uzunlukları verilen iki saksının başında ve sonunda birer tane olacak şekilde eşit aralıklarla çiçekler dikilecektir. Buna göre iki saksıya en az kaç tane çiçek dikilir? Saksıya en az kaç tane çiçek dikilir diye sormuş. O halde çiçekler arasındaki mesafenin en yüksek değere sahip olması gerekecek. yüz beş ile yüz otuz beşin en büyük ortak bölenine bakmamız gerekiyor. Arasındaki mesafenin en büyük değerini hesaplamamız için. Şimdi yüz beş ile yüz otuz beşin her ikisi de üçe bölünebiliyor. Böldüğümüz zaman yüz beşi üçe bölersek otuz beş yapar. yüz otuz beşi üçe böldüğümüzde ise kırk beş elde ediyoruz. otuz beş ile kırk beşi de ortak olarak beşe bölersek eğer yedi ve dokuz bulmuş oluyoruz. üç ve beşi ikisi de ortak olarak böldüğü için yıldızladım. beş ile üçü çarptığımda her biri on beşer santim aralıklarla dikilmiş olacak. Birinci saksıya baktığımda yüz beş santimi on beş santime böldüğümde toplamda yedi tane çiçek vardır diyebilirim. Ama soruda saksının başında da sonunda da birer tane çiçek olacak şekilde dediği için yediye bir ekleyerek sekiz olarak bulmuş olacağım. yüz otuz beş santimi de aynı şekilde on beş santime bölersek buradan da dokuz tane aslında buluyoruz. Ama başında ve sonunda dediği için buraya da bir ekleyeceğim. Toplamda on tane çiçek de ikinci saksı için kullanılmış. sekiz ile onu topladığım zaman on sekiz tane çiçek dikilir diyebiliriz. Doğru cevap B seçeneği.